Kutluyorum.
Evet, paspas yıkama sonucu.
Tabii.
Evet, tabi dedin.
Oo.
İçerisi dolu.
Çevireyim mi kazanı, çevireyim mi?
Yo, şu an iyi böyle.
İyi geliyor değil mi?
Geliyor geliyor. Ağzına kadar dolmuş. Demek ki neymiş? Paspas yıkamamak gerekiyor.
Paspas yıkamak lazımmış, evet. Tabii banyo paspaslarını makineye atarsanız böyle olur.
Bunu her yerde anlattık biz, değil mi?
Yani ben bu kadarını hiç görmemiştim ama Kemal Usta ya.
İnan ki ben de görmedim ya. Şuraya bak ya.
Maf maf ya.